Merhaba arkadaşlar. Bugün Hanzo'nun özelliklerinden bahsedeceğim. Hanzo oynayan oyuncular için söylüyorum. Rakibi kanser edecek hero'lardan bir tanesi. Özellikle ultisini açtığı zaman bedenini saklayıp ruhunu çıkarttığında etkili saldırılar yapabilen bir karakter. Kule altında adam öldürmeye kadar rakibinizi delirtmek için birebir. Özelliklerinden bahsedeyim. Ee, İblis kanı topluyoruz minyonlardan ve ölen orman yaratıklarından. İlk önce yapacağımız, mümkün olduğunca çarp almayın, fırla alın. Kaçmanız, ilerlemeniz, rakibi kovalamanız kolay olsun. İlk açacağınız Q skill'i İblis Festivali. Bunu da karşı tarafın redini çalmak için çok güzel kullanabilirsiniz. beş defa bir yaratığa vuruyorsunuz ve gidip red'i çalıyorsunuz arkadaşlar. Sizi burada kovalayacaklardır. Mümkün olduğunca fırlaya basın. Canınızı yemeyin ve kaçın arkadaşlar. Kaçın. Durmayın yerinizde. Redimiz geldi. Rakibe hasarlarımız arttı ve ilk killimizi aldık. Bir de bir ile başladık. Botlara karşı oynuyoruz. Kill almamız burada kolaylaşacak. O yüzden sıkıntı etmeyin. Öleceğimizi zannetmiyorum. Sen beni öldüremezsin. Şöyle unutmayın şunu. Ee, ilk önce almanız gereken hız botları. Sebebine gelince rakibi kovalamamız, rakipten kaçmamız her zaman için kolay olmalı. Asistimizi de aldık. Buradan bir de minyon çaldık. Olduğu gibi kaçıyoruz arkadaşlar. Orman dönün, rakibin bufflarını çalın ki rakibi zayıf konuma düşürürsünüz. Bot olmasına rağmen neredeyse Bizden örümceğe çalacaktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Rakipten kaçtınız. Ultinizi saklandığınız yerden çıkarttınız. Hızlı bir şekilde gidin ve kaçın arkadaşlar. Alamadık. Sağlık olsun diyoruz. Burada yapacağımız bir buff daha çalabiliriz. beş defa vuruyorsunuz ve Q skill ile orman ya da minyonlardan birini alıp çıkabilirsiniz arkadaşlar. Minyon çalmanızı tavsiye etmiyorum. Sonuçta kendi arkadaşınızın farmını çalmış olacaksınız. Uygun bir durum mu? Tabii ki de değil. Burada çalıya saklanıp çıktığınız zaman çok daha kolay killer alabilirsiniz. Ki benim tavsiyem kill'den ziyade asist almaya özen gösterin. Şunu unutmayın. Ruhunuz öldüğü zaman bedeninize geri dönüyor. Ve bedeninize döndüğünüz zaman en büyük özellik sersemliyorsunuz arkadaşlar. Hem de güzel bir süre. Bu da rakibinizin sizi öldürmesi için çok uygun bir an demek oluyor. Seni de aldıktan sonra çıkayalım. İkinci item olarak bitmeyen savaş çıkıyoruz. Çünkü hızlı bir şekilde kasılırken, orman keserken ve aynı şekilde rakibinize saldırdığınızda can çalma özelliğiyle seninle uğraşmayacağım. İyi bir kasılma sağlayacaktır sizin için. Şunu da göstereyim. Mesela çalıdasınız. Çıktınız. Kulelere vurabiliyorsunuz. Aynı şekilde eğer ki Q'nuz, e, ultinizin üzerinde şu skill'e dokunursanız bedeniniz ruha doğru yola çıkıyor. Yalnız ultinize direkt basarsanız bu sefer ruhunuz bedeninize doğru gidiyor. Şuradan bir de kendi buff'ımızı alalım. Zaten botlara karşı oynuyoruz. Kasılmak için alıyorum bunu. Size pek bir gereği olduğunu söyleyemeyeceğim. Sizin için öncelik red olacak.
Çünkü Red'in en büyük özelliği sizin saldırınızı arttıracaktır arkadaşlar. İtemlerden bahsedelim. İtemler hızlı botlardan sonra bitmeyen savaş. Üçüncü item olaraktan ben fırtına çıkıyorum. Fırtınanın özelliği biliyorsunuz kritik, saldırı hızı ve fiziksel hasar verecek. Bu da bizim işimize gelen özelliklerden birkaçı. Daha sonra umutsuzluk kılıcı çıkacağım dördüncü item olaraktan. Ve en son item çıkacağım ise Ayaz olacak. Çünkü rakibimizin de direncini bir nebze olsun düşürebilmiş olacağız. Hemen buradan bu orman yaratığını alacağım. Bize can verecek. Biraz bekleyelim. Canımızı da dolduralım. Sindirelim onu. Ve kaplumbağaya rahat bir şekilde giriş imkanı sağlayacak bize. Bunlar bot olduğu için pek fazla saldırmayacaklar. Birkaç vurup gideceklerdir. Ki gelmişken seni de keseriz diyeceğim. O bizi zorlayacaktır muhtemelen. Kaplumbağayı almak üzereyim. dört bin kadar canı kaldı. Ölmezsem tabii ki. Ki burada çalının içerisine girip ultinizi açmanız en büyük özelliktir sizin için. Ve unutmayın, ruhunuz öldüğü zaman bedeninize geri geliyor ve sersemliyorsunuz. Bu da sizin için bir dezavantaj. Ruhunuzun kaldığı yerlere özen gösterin. Gelip kontrol etmeniz lazım. Bir gözünüz küçük haritada olması lazım ki bedeninizi öldürürseniz direkt ölüyorsunuz arkadaşlar. Bunu uğraşmayacağım, alacağım. Ki burada şunu da gösterebilirim. Burada bunu kestiğiniz zaman beş vuruşla aldığınızda Q skill'ini buna atmayın. Hemen gelin. Buradan hemen küçük hareketlerle bunu almaya çalışacaksınız. Ama güzel olan tarafı, onu almaya çalışırken buradan gelip mavisini rakibinizin çalıp hemen çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şu örümceğe de alacağım. Kasılayım. Fırtınayı da çıktıktan sonra rakipleri öldürmeye gireceğim.
Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde rakipleri öldürebiliyorum. Az önce yaptığım gibi eğer ki rakibinize saldırırken ulti açarsanız ölüm oranınız gerçekten çok daha yüksek olacak. Buna dikkat edin. Bitmeyen savaşı çıktım. Red'i buradan alıyorum. Ben aşağıya gelene kadar sindirmiş olacağım. Üst kuleyi açtılar. Oyunu bitirmelerine izin vermeyelim. Birkaç özellik daha göstereceğim çünkü. Oradan birazcık temizleyelim. Üst tarafı itelim. Özelliklerimizi oradan göstermeye devam ederiz. Şöyle söyleyeyim. Ee, yapmanız gereken şey özellikle burada üç itemden sonra ayakkabı dahilinde dördüncü olaraktan umutsuzluk kılıcı çıkmak. Çünkü rakibinize vurduğunuz zaman rakibinizin canı yüzde ellinin altına düşecek. Ve yüzde ellinin altına düşen rakibe, canı yüzde ellinin altına düşen rakiplerde sizin hasarınız yüzde yirmi beş artacak. Bu da rakibe tek atmanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Burayı biraz itelim, maçı dengeleyelim. Botlara karşı da oynamış olsak yine de dikkatli olmanız gerekiyor. Burada kuleyi almaya çalışacağım. İblis kanımızı da bitirmeyelim. Yukarıdan bir kule daha gidiyor. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde rakibi savurabiliyoruz. Böyle bir karakter arkadaşlar. Çıkacağınız skill'lerin doğruluğu gerçekten çok önemli. Ve unutmayın, rakibe göre item çıkmanız gerekiyor.
Umutsuzluk kılıcını da çıkarsam bir de arkasından Ayaz, özellikle dediğim gibi e, rakibinizin direncini düşürmek için çok önemli bir item olacaktır. Neden diye sorarsanız şuradan göstereyim. Savunmada bulunan bir item. Düşmanınızın hareket hızını yüzde on, saldırı hızını da yüzde otuz düşürüyor bu item ile. Umutsuzluk kılıcının faydası arkadaşlar. Ve bedenime ruhumu geri getiriyorum bu şekilde. Hızlandırmayı açtım. Hızlı bir şekilde rakiplerimi öldürüyorum. Seri bir şekilde de yoluma devam edeceğim. Uğraşmayacağım arkadaşlar. Minyonu alamadım. Kuleyi açalım. Oyunu bitirelim. Anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi Hanzo ile yapmanız gereken şey, rakibiniz T F'ye gireceği zaman sizin yapmanız gereken tek şey arkadaşlar sadece ve sadece rakibin bufflarını çalmak olsun. Çünkü rakibi gerçekten ciddi anlamda oyundan düşürürsünüz bu şekilde. Bakalım oyunu kim bitirecek? Ben buradan oyunu bitirmeye gideceğim. Rakibim bot olduğu için biraz da eğlencesine.
Son olaraktan e, çıkmak istediğim item arkadaşlar kırmızı fantom benim favorilerimden bir tanesi, çünkü bize kritik ve saldırı hızı verecek. Şöyle bir ulti açacağım. Bunu da almış olacağım. Minyonlarımı bekliyorum. Bedenimi çağırdım. Oyunda bitirmiş olduk. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ve bitiremedik. Son birkaç darbe daha vurmamız lazımdı. Yapamadık arkadaşlar. Minyonlarımız geride kaldığı için. Öylece ölmüş olduk. Ölmeden bitirmeyi düşünüyordum ama olmadı. Son itemimi de çıktım. Ve bundan sonra daha kolay kolay öldüreceklerini de sanmıyorum. Özelliklerimize bakalım. Fiziksel savunmamız var ve beş yüz elli beş fiziksel saldırı gücümüz var ki gerçekten büyük bir rakam bir savaşçı ve suikastçı için ciddi anlamda hasar vurabilecek bir rakam. Ki botlara karşı oynuyoruz ama bunu da ön plana çıkartmak lazım. Şöyle çıktım. Hızlandım ki seni de alacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok rahat bir şekilde kasılırsınız. Akıllı oynarsanız. Seninle de uğraşmayalım. Redimizi alalım bu şekilde. Çıktık.
Öldüğümüz zaman dediğim gibi ruhumuz geri geldiğinde sersemlemiş ve yavaşlamış vaziyette bedenimize dönüyoruz. Ve bu da sizin ölümünüz için gerçekten çok basit ve karşı taraf için inanılmaz bir fırsat anlamına geliyor. Teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar herkese, iyi eğlenceler arkadaşlar.